Güneş ve Rüzgar Masalı. Bir gün Rüzgar Güneş'le konuşuyormuş. Ben senden daha güçlüyüm. Öyle mi? Demiş Güneş. Elbette. Bunu sana göstereceğim. Bak, şu aşağıdaki yaşlı adamı görüyor musun? Güneş eğilip bakmış. Görüyorum. Rüzgar gururla, gör bak onun ceketini çıkartacağım. Güneş, peki o zaman haydi dene. Sonra bulutların arkasına çekilmiş. Merakla rüzgarı izlemeye başlamış. Rüzgar bütün şiddetiyle esmiş. O estikçe yaşlı adam üşümüş. Üşüdükçe paltosuna sarılmış. Rüzgar buna öfkelenmiş. Daha da şiddetli esmiş. Bu kez adam da paltosunu daha sıkı sarılmış. O ne kadar şiddetli estiyse adam da paltosuna o kadar sıkı sarılmış. Çünkü çok üşüyormuş. Rüzgar sonunda pes etmiş. Bu kez sıra güneşe gelmiş. Güneş bulutların arkasından çıkmış. Yaşlı adama sıcacık gülümsemiş. Yeryüzünü iyice ısıtmış. Adam pek sevinmiş. Yeryüzü ısındıkça adam da ısınmış. O da gülümsemeye başlamış. Artık paltoya ihtiyacım kalmadı demiş ve paltosunu çıkarmış. Güneş rüzgara dönerek, gördün mü? Nazik olanlar zorba olanlardan her zaman daha güçlüdür. Güneş ve Rüzgar Masalı. Bir gün Rüzgar Güneş'le konuşuyormuş. Ben senden daha güçlüyüm. Öyle mi? Demiş Güneş. Elbette. Bunu sana göstereceğim. Bak, şu aşağıdaki yaşlı adamı görüyor musun? Güneş eğilip bakmış. Görüyorum. Rüzgar gurur.